Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nereye geldik baba?
Emaar Alışveriş Merkezi'ne.
Evet. Arkadaşlar şimdi size bir tane robot göstereceğim. Gelin göstereyim. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir robot. Elinizi altına tutuyorsunuz.
Biraz biraz.
Hemen dezenfekte ediyor.
Evet. Çocuklar için yapmışlar bunu. Dezenfektanı yapmak için. Robot. Değil mi?
Oy.
Dezenfekte yapan robot değil mi?
Şuradan bakarsanız görürsünüz.
Evet. Zaten orada şey var. Oradan dezenfekte veriyor da.
Şuraya da benim acı geldi.
Ha, acıktı mı? Acıktı, acıktı. Yanlış söyledim. <laughs> Acıktı mı? <laughs> Acıktı mı?
Acıdı. Gel şuraya bir bakalım.
<laughs>
Şurada bir şey görmüştüm.
Tamam.
Neyse. Tamam.
Ben tutayım, daha güzel tutayım, tamam mı?
Arkadaşlar şuraya gidelim bakalım olsa açık mı kapalı mı? Açık olursa gireceğim.
Tamam, orada galiba şey, çocuk alanı var.
Kapalı kaydırak var.
Ama ben %100 biliyorum ona kapalıdı ama senin için gidip bakacağız oraya.
Gel bakalım baba.
Top havuzu var.
Hadi.
Kaydırak var ama top havuzu da evet. Kapalıdı. Ha, zaten belli. Kimse içinde yok. Pandemiden, Ayhan pandemiden dolayı bu virüsten dolayı şey yapmışlar. Ama ben göstereyim arkadaşlar.
Keşke sana girseydim. Baba şuradan beni atabilir misin içeri?
Seni atayım mı içeriye?
Evet.
Böyle.
Baba şuraya çık bak.
<laughs>
Zıplayayım, hatta şuna çıkayım.
Yo, zıplayamazsan güvenlik falan gelir bize.
Şurada içeri zıplayayım.
Yapma. Ha, ama güzel şeyler var. Kaydırak var.
Kapalı kaydırak böyle o dönerli.
Kapalı kaydırak var evet.
Keşke içinde olsaydım kaybolsaydım.
Top alanı var. Açılsın seni getireceğim buraya, tamam mı?
Kaybolurum içinde.
Evet, kaybolursun. O taraftan bakalım, dolaşalım. Ne var ne yok.
Galiba arkadaşlar açık mı? Orada insan görüyor.
Açık değil. Hiçbiri açık değil Ayhan.
Ben
Zaten giriş noktası o tarafıydı. Önünden geçtik. Ne?
göremiyorum.
Görüyor musun?
Belli çocuğu içeri at.
Evet.
Şenol gel bir dakika.
Buradan istersen içeri gir.
Şuradan baba şuradan bir tane top alabilir misin?
Gel. Nasıl?
Top alabilir misin şuradan bir tane?
Yo, alabilirim ama.
Abi şöyle geri açacağım. Şunu açacağım.
Yok, hayır, hayır, hayır.
Al ya.
Yok, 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 yok.
<laughs> Ay hadi bize.
Güvenlik kızar.
Ya baba şurayı zaten şey aç ya.
Şey söylerler, onda şey diyorlar. Biz hırsızlık yapıyoruz. Top hırsızlığı yapıyoruz da onun için iyi değil.
Topa sustu ne ya? 40 tane top var.
Evet ama elimi oraya soktuğum zaman zaten ben hırsız oluyorum.
Bir tane top alınca ne olur?
Onu o zaman açık bırakardılar. Değil mi? Açık bırakardılar, ben de şey yapmazdım.
Baba. Sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Burada yemek yiyelim mi yemeyelim mi?
Yemek yemeyelim.
Ben tahminim yemek yiyelim.
Bakacağız şimdi.
Annemle babama soralım.
Şimdi dolanıyoruz.
Annem babam yanına anneme soralım. Kabul mü? Korkmaz. Korkmaz.
Evet.
Ha! Aa, bir şey göremiyorum. Akrep yapayım mı?
Koş, koş önde koş, önde koş.
Baba ayağım kayıyor kaldı.
Nasıl?
Kayayım mı?
Kayabilirsin. Ama dikkat et, tamam mı? <laughs> Gel gel bu tarafa.
Oyuncak. Oyuncak alan orada.
Aşağısı da ne? Aşağısı ne?
Aşağısı gratis.
Aa, orası da oyun şeyi.
Oyun alanı ama hepsi kapalıdı.
Galiba.
Oyun fabrikası isim olarak. Bak mı istiyorsun?
Baba sen burada bekle, ben geliyorum.
Yok geliyor. Toy Shop da o tarafta Ayhan. Ha, güzel.
Kapalı mı?
Kum. Kumdan yapmışlar. Çok güzel.
Kapalı mı?
Ama hepsi kapalı.